Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Basic nokta net'te dosya işlemlerini göreceğiz. Şimdi şöyle diyelim. Visual Basic nokta net'te dosya işlemleri nerededir? Yani hangi sınıftadır? Directory sınıfındadır. İsterseniz bunu şöyle bir yazalım. Şimdi şöyle diyelim. Directory sınıfı nerededir? Şöyle diyelim. Kopyala. Directory sınıfı da System I O namespace'inde yer alır. Şöyle yazalım. System I O şöyle diyelim. Namespace'inde yer alır diyelim. Şimdi bunu da dedikten sonra şöyle diyelim. Ee, yeni bir konuya geçelim. Ne diyelim? İşte çalışma anında dosyanın yerini öğrenme. Çalışma anında dosyanın yerini öğrenme. Şimdi çalışma anında dosyanın yerini nasıl öğrenebiliriz? Bunun için bazı özel e, fonksiyonlar vardır. O fonksiyonlardan biri nedir? Get current directory fonksiyonudur. Ne dedik? Get current. Bu fonksiyonla ne yapabiliriz? Çalışma anında o çalıştığımız dosyanın yerini öğrenebiliriz. Şimdi bu fonksiyonla ilgili bilmemiz gereken önemli bir not daha var. O not nedir? O not şudur. Bu fonksiyondan geriye string de geri döner. Şimdi bunları da dedikten sonra ne yapalım? Şöyle e, Visual Basic nokta net'i açalım. Bir örnek yapalım. Bakın şuradan ne diyorum? File, New Project. Buradan ne yapıyorum? Windows Form Application seçiyorum ve OK diyorum.
Ondan sonra ne yapalım? Şöyle forma bir tane buton yerleştirelim. Bakın şuradan butonu seçiyorum. Şöyle bakın iki defa tıkladık. Ne yaptık işte? Form üzerine butonu yerleştirdik. Şimdi ne yapalım? Şöyle butonu biraz büyütelim. Buton üzerindeki yazıya ne diyelim işte? Dosyanın yerini göster diyelim. Şimdi ne yapalım? Şu yazıyı biraz büyütelim. Bakın şuradan ne yapıyorum? Fonta geliyorum. Şöyle kalın diyelim. Bir de on dört diyelim. Bakın ne dedik? Dosyanın yerini göster. Ondan sonra bakın şöyle butonu iki defa tıklıyorum. Buton neyine geldik? Kod ortamına. Şimdi ne yapalım? Şurada değişkenimizi tanımlayalım. Ne diyorum? Dim diyorum. Dim neydi? Değişken tanımlarken kullandığım kelimeydi. Şimdi buraya ne diyelim? Dosya yeri diyelim. As ne diyorum? String. Şimdi burada ne yaptım? Dosya isminde string tipinde bir değişken tanımladım. Şimdi ne yapalım? Şu dosya değişkenine değer aktaralım. Dosya eşittir. Buraya ne diyeceğim? Şöyle system nokta şöyle io nokta directory, şöyle directory buraya yazacağız. Nokta şöyle get current directory. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Şimdi bunu şöyle bir message box'ta şöyle bir ekranda görelim. Message box diyorum. Şöyle tırnaklar içerisinde ne diyelim? Şunu diyelim. Dosyanın adresi diyelim. Birleştir. Bakın birleştirmeyi de bu karakterden yapıyoruz. Ne yapıyorum? Şu dosya yeri adlı değişkeni buraya çekiyorum. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Şöyle program çalıştırıp bir bakalım olmuş mu? Bakın program geldi. Şurada ne diyor? Dosyanın yerini göster. Bakın burayı tıklıyorum. Ne yaptı bana? Şu an çalıştığımız dosyanın adresini gösterdi. Şimdi bakalım gerçekten de bu böyle mi? Şimdi bakın şurada ne diyor? C iki nokta şurada bakın ters slash users Visual Basic Net yazıyor. Şimdi bakalım, bakın şunu şöyle yapacağız. Şuradan bakın buraya geliyorum. Ondan sonra ne dedi? İşte application data. Bakın şuradan ne yapıyorum? Application data klasörüne geliyorum. Devam edelim. Local Temporary Projects yazıyor. Bakın şuradan local'a geliyorum. Temporary Project. Bakın şurada. Ondan sonra ne diyor? Windows Application bir. Bakın şurada.
Bin debug diyor. Bakın şu. Bakın şurada. Şimdi ne yapalım? İsterseniz burada şu programı şöyle bir şuradan bir durduralım. Bakın şuradan kapatalım. Bakın şimdi ne yaptım? Program çalışmasını kapattım. Şimdi bakın şuradan ben bunu yapmak istiyorum. Bakın dikkat edin. Şimdi burada şimdi program durdurdum. Şimdi ne yapacağım? Bakalım gerçekten de dosyamızın çalışma yeri burası mı? Bakın şimdi şuradan program çalıştırıyorum. Bakın yine aynı program geldi. Bakın ne yaptı? Bana e, şurada yazdığım, aynen biraz önce şurada yazdığım program var ya, bakın aynısını şurada bana getirdi. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.